Norveç'in başkentinden herkese merhaba.
Oslo'dayız. Videonun kalanını izlemeyi ve bizi takip etmeyi, beğenmeyi de unutmayın.
Eldiven heykelinin yanındayız. Danimarka'yı kuran 4. Christian tam olarak buraya geliyor ve eldivenini fırlatıyor. Şehri burayı kurun diyor. Şimdiki Oslo bu haline geliyor. Uzun kadın heykeli. Oslo tam bir sanat şehri. İlk durağımız National Museum.
Norveç'in ünlü ressamı Munch meşhur çığlık tablosunun orijinal halini burada göreceğiz. Size de gösteriyor olacağız. Evet, oyun bölümündeyiz. Snake oynuyor Mert.
Yani.
Elendin. Game over. Müzeden çıktık ve çok çok güzeldi. 2 saat harcadık burada. Harcadık denemez çünkü gerçekten değer. Tavsiye ediyoruz görmenizi.
Modern sanat da vardı, tablolar da vardı.
Nobel Barış Merkezi'ne gidiyoruz. Bir dakika yürüyerek <laughs> ulaşabileceğiniz bir yer. Nobel Barış Merkezi'nin önündeyiz. Nobel ödülü İsveç'te veriliyor aslında.
Birkaç farklı kategorisi var. Fizik, kimya, barış.
Bizim de Nobel ödülü almış edebiyatta Orhan Pamuk, daha yeni ekonomide Daron Acemoğlu ve Aziz Sancar. Bunların hepsi İsveç'te aldı ödülünü. Fakat sadece Barış ödülü burada Oslo'da, Norveç'te veriliyor.
Nobel dinamiti icat ediyor. Birçok insanın ölümüne sebep oluyor. Çalışmaları yaparken kardeşi vefat ediyor. Ama gazeteler sanki Alfred Nobel ölmüş gibi bir manşet atıyorlar. Ölüm taciri öldü diye. O da bunu görüp çok üzülüyor. Kendi adına bir barış ödülü verilmesini de miras bırakıyor. Barış ödülü de bu sebeple veriliyor. Burası Nobel Barış Binası ama aslında ödülün jürilerin kararlaştırdığı yer kahverengi binada veriliyor. Nobel Barış Merkezi'nde Ayşegül ne kadar barışçıl bir insan olduğunu ölçecek. Sonucunu bekliyoruz.
Çok heyecanlandım. Peace.
Nobel Barış Ödülü'nün gerçeği budur.
Yok ya, hiç soğuk değil.
Hava soğuk mu? Yok, sıcak. Tabii ki yaz gibi. Oslo Belediye binasına geldik.
Ekrem İmamoğlu burayı kıskanır mı, ne dersin?
Akershus Kalesi'ne geldik. Burası 1300 yılında yapılan Norveç'in en eski binası.
Vikingler zamanında yapılmış ve manzara mükemmel. Şimdi görelim.
Tam bir orta çağ havası yok mu?
Evet, çok güzel. Vikings dizisini izleyenler yoruma.
Eskiden böyle yerlerde yaşıyorlarmış. Aşağı inen dar, alçak merdivenler. Ve sürekli eski insanlar bu kadar küçük değildi ya. Niye bu alçak bu kadar her şey?
Burası prensesin odasıymış. Kalenin içindeki Noel yemeğine geldik.
Davet varmış, katılalım dedik.
Bizi de YouTuber olarak davet ettiler sağ olsunlar. Oslo'da olduğumuzu duyunca.
Menümüzde neler var? Glögg dedikleri sıcak şarap, mandalina, cookie. Kral ne zaman teşrif edecek?
Kralın
Kaleyi güzel buldum ya. Ben beğendim. Orta çağ şeylerini severim. Bayağı güzel. O zamanlara gittim. Herkes kostümlüydü içeride, dans ettiler. Christmas yemeği verdik.
<laughs> verdik mi?
Biz vermedik de <laughs> aldık. Seni çok açmadı.
Çok da ekstra, evet.
Sen modern sanatçısın.
Evet, biraz yani ne tarz sevdiğinize bağlı.
Orta çağ seni geriyor.
Polis karakolundayız. Ne alaka diyeceksiniz. Polisler burada atlarla gezdikleri için atları besledikleri ve yetiştirdikleri böyle bir alan var.
Müzeler Adası.
Biz de 30 numaralı otobüsle geldik buradan. Buradaki müzeleri gezeceğiz. Eğer yazın gelirseniz burada plaj da var. Orayı da deneyebilirsiniz. Kano yapabileceğiniz turlar da mevcutmuş. Bence çok güzel olabilir fiyortlar arasında.
Fram Müzesi'ne geldik. Kuzey Kutbu'nu ilk keşfeden gemi bunun içinde. Şimdi size orayı gösteriyoruz. Ayşegül Eskimo oldu sanırım. Dondurulmuş hayvanlar da var.
Kutup ayıları. <laughs> Goya geminin adı.
Gemileri denize elle indiriyorlar. 19.
Eski haritalar.
yüzyılda.
Böyle giyiniyorlarmış. Hayvan tüyünden yapıyorlar ki sıcak tutsun. Çok soğuk. Biz şimdiki teknolojiyle giyiniyoruz. Hala üşüyoruz.
İglo yapmışlar. Sembolik. Eğer bu yükseklikten atlayamıyorsanız geminin içine girmeyin.
Güverte.
Oo, gemicilik terimlerinde de varsın. Mutfakları hemen girişte. Ama içerisi çok yeni duruyor. Biraz eskitme yapabilirlermiş. Orijinal şeyler aşağıda.
Aynen, muhtemelen aynen.
Camın altında koruyorlar.
Dimdik yani. Hiçbir eğim yok.
Ama bütün gemiler böyle olur.
Şöyle boşluk, aşağısı denize gidiyor direkt. Fırtına çıktı çabuk.
Halatları topla, yelkenleri indir.
İkinci gemimize devam ediyoruz.
Sadece gemi yok. Keşifte kullanılan uçakları da sergiliyorlar. Onlar için de özel bir bölüm ayırmışlar.
Fram Norveççe forward, yani ileri anlamına geliyor. Kaşifler de bu ismi koymuşlar ilk gemiye.
Projeksiyonla da yan taraflara yansıtma yapmışlar. Kutuplar ve deniz.
Sesler var. Böyle dalga, buz, erime sesi.
Dümene geç.
Dokunmayın diyor.
Tabii.
Taze et olması için 15 tane kuzu, 15 tane domuz varmış gemide. Buenos Aires'e giderken. Albatros almışlar yanlarına. Kuş şu yukarıda gözüküyor. Ava çıksın, o balık avlayıp getirsin yiyecek olarak. Burası da takıldıkları, galiba kart oynadıkları alan. <laughs> Kaptanın odası. Singer dikiş makinesini bizim Krakow videomuzu izleyenler hatırlayacaktır. Bir kafeye gitmiştik. Onu izlemek isterseniz köşedeki linke tıklayabilirsiniz.
Yemekhaneye geldik.
Neler yiyorlarmış bakalım. Köfte ve mantar kuş.
Kuşkonmaz, puding, tuvalet. Gemiyi çok beğendik. Siz de beğendiyseniz bir like alalım.
Ve yorumlara yazın, siz bu gemiyle nereleri keşfetmek isterdiniz?
Fram'dan çıktınız. Direkt karşıda ne var? Kon-Tiki Müzesi var. Norveç olunca denizcilik çok önemli. Şimdi Kon-Tiki'ye gidiyoruz.
Kon-Tiki Müzesi'nde devam ediyoruz.
Bu arkadaş da bizle gelecek mi?
Bu gemi değil zaten, hani sal olarak geçiyor.
Bir başka sal daha var. Kon-Tiki, yani bu salların birçok filmi de yapılmış zamanında.
Bundan ben daha çok etkilendim çünkü yani Fram'daki hani tamam gemiydi.
Ama biraz daha teknoloji vardı yani. Biz bu müzeyi de çok beğendik. Siz de buraya kadar izlediyseniz abonelik alırız. Bu adadaki 3. müzemize şimdi giriş yapıyoruz. Norveç Denizcilik Müzesi.
Aa, bu deniz fenerine mi giriyor?
Evet, posta kutusu bile var.
Bu kadar böyle katlı olduğunu düşünmemiştim niyeyse.
Ama apartman gibi düşün, ev.
Hep böyle evet şey gibi düşünmüştüm. Kule, hani merdivenle en tepeye çıkıyorsun.
Odalar. Burası da oda. Tuvalet. Salonları. <laughs> Güzel bir deneyimdi. Yani bu müze de fena değildi aslında ama biz
Diğeri daha etkileyiciydi. Onları kesin gelmenizi tavsiye ediyoruz ama vaktiniz varsa buraya da uğrayın.
henüz abone olmadıysak da abone olmayı lütfen unutmayalım.
Norveç Açık Hava Müzesi'ndeyiz.
Köy okulunu gezeceğiz. Sınıf. Öğretmenin odası. Burası yazlık bir kulübeymiş.
Norveç tarzı bu kilisenin tarihi 1150 yılına kadar uzanıyor. En eski kiliselerden biri ve tamamen ahşaptan yapılmış her parçası. O yüzden çok özel ve çok güzel bir şekilde korunmuş.
Kilisenin içi de bu şekilde.
Çok güzel ahşap işçilikleri var. Köy ahırları kırmızı, sarı renkli.
Demin gördüğümüz küçük kulübeler çiftçi evleriymiş. Burası da çiftlik. Şurada ot şeyleri var. İnsanların üzerine oturdukları. Şurada da mesela büyük başların durduğu yerler olabilir.
Bağ olabilir orası.
Hepsi farklı. Bir kısmı yemek depoladıkları kulübe, bir kısmı yaşadıkları, bir kısmı misafirlerini ağırladıkları.
Yaşadıkları.
Bizdeki her oda <laughs> farklı bir kulübe mesela gibi.
Evet. Zemine değmiyor. Hep taşların üstüne yapmışlar. Hani temel yok.
Yani kar,
Kar, sular eriyor. O yüzden ahşap zarar görmesin diye.
sel basmasın gibi. Böyle pusetleri ortalıkta bırakıp gidiyorlar. Dükkan önünde bırakıp içeri giriyorlar <laughs> mesela. Yani pusetin içinde çocuk var. İnanılmaz güvenli bir ülke.
Burası muhtarın evi mi? Peki şu ponilerin tatlılığı? Fırın var. Gerçek ekmek yapılıyor. Pazar da kurulmuş.
Aa, zeytin var. Ne alaka?
Yunan zeytin. Kasabanın bankasına geldik.
Bizim de vardı İş Bankası şu. Hatırlar eskiler. Merhaba.
Kredi mi çekecektiniz?
Kredi çekebilir miyim?
Burası da santral. Köy çeşmesi. Burada her saat farklı bir etkinlik var. Girişte program kitapçığı alabiliyorsunuz. Ona göre o aktivitenin olduğu yere gidip izleyebilirsiniz. Son akşam yemeğimiz için Mattel'ın Oslo Food Market'e geldik. Giriş güzel duruyor. Umarız yemekler de güzeldir. Ben balık burger söyledim. Ayşegül poke söyledi. Patatesimiz var.
Peki lambaların balık olması?
Balık derisi.
Oslo gezimizin sonuna geldik.
Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bize destek olursanız çok seviniriz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.